Arkadaşlar merhaba, iyi günler. Mersin, Toroslar, Aslanköy, Gücükpınar mevki. Burada on buçuk dönüm Chandler bahçesi yaptık. Aralarına sarımsak diktik, soğan diktik. E, otla e, mücadele var. Otla e, mücadelede e, çapa yaptık. Biz çapa değil aslında, çatal keser diyoruz, küçük. Onlarla yaptık. E, otla e, mücadelemiz burada e, ot yolma, e, dibini böyle karıştırma yaptık. E, ot yolmada böyle toprak e, havalanmıyor. Sonuca bakacağız. Bazı kişiler ot ilacı veriyor. Seçici ot, ot ilacı. Onu yapmadık. Organik olsun diye. Bu tarafa da soğan diktik. Soğanlar dibini daha yapmadık. Daha otlar küçük nispeten. Ama önümüzdeki günler yapılacak. Cevizlerimiz de büyüyor. E, budamalarını yaptık. Bugün yaptı, e, yarısını bitirdik. Bir günlük iş var. Bunlar e, yapılmamış yer. Burası otu çekildi. Burası da ot çekildi. Bunu elle yaptık. Makinamız yok. Daha sonra sonuçları e, paylaşırım arkadaşlar. Hoşça kalın. E, görüşmek üzere.